Evet.
Ahmet Bey bir şey sorabilir miyim? Şimdi e, Arif kız kardeşini arıyor. Diyor ki seni dağa kaldıracağım. Kız kardeşini, kız kardeşini dağa kaldırma tehdidinde bulunuyor.
Evet, o, o ayrı bir muhabbet.
İster bak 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 ister bir sene önce olsun, ister hayır.
Ben şimdi e, bak sinirden sinirden elim ayağım tutuyor. Bu muhabbet bu, bu muhabbetlerden haberim olsaydı, bu muhabbetlerden benim önceden haberim olsaydı zaten o Arif
Hayır şu an haberin oldu mesela bu, bak bak yeni haberin oldu ya, sen gidip Arif'e sen benim kız kardeşimi dağa kaldıracak mısın? Bunun sebebini söyle diye sormadın. Bak burada öğrendiğini varsayalım. Hala sormadın mı?
ta, bir yakalayabilsem, bir görüşebilsem Arif'le, ben onu bir, bir tek onu sormayacağım ki zaten.
Her gün köyde Arif, her gün
Hacı
A- Arif her gün
köyde. A, a,
Veli'yi gömdük, ondan sonra Arif'i de gömdük.
köy Arif her gün her gün
Allah rahmet eylesin, hiç görüşemedik ki bir daha adamla.
her ha, evet her gün köyde ve evde mevcut.
her gün köydeymiş Arif. Yani sen kız kardeşini dağa kaldırma tehdidinde bulunan bir adama hesap sorma, bak bir şey yapmanı söylemiyorum.
Kö Abi köyde olsa ne olacak? Adam önümden geliyor, önüm, yolda önümden geliyor, kaçıyor benden.
Evine git ya.
Hı.
Veyahut da bu konuyla ilgili olarak en azından tehditle ilgili bir savcılığa kız kardeşini de alıp götürmedin mi? Yani ortada bir ciddi bir tehdit var. Dağa kaldırmak ne demek ya?
Ya bunu bunu zaten bu zaten ablam şikayetçi oldu.
Ben oldum zaten şikayetçi Hasan Bey.
Ablam şikayetçi oldu zaten. Ee, daha mesela e, bunun üzerine kendim de gittim görüştüm.
Ablan, ablan şikayetçi olmadı.
Ee, jandarmayla da görüştüm.
Benim anladığım kadarıyla Hacı Veli'nin ölmesinden sonra ifade verirken beyanlarının içerisinde geçirdiği bir şey. Ayrıca bir şikayetçi olma durumu söz konusu değil. Ben sadece diyorum hiç mi bak o gün o bakın o gün şikayetçi olduysan
Hayır, ayrıca oldum Hasan Bey.
Oldum diyor, bir konuşsun.
o gün öğrendin. Dört sene boyunca sen hiç Arif'le karşı karşıya gelip de bunu sormadın mı?
Bir konuşsun.
Sen benim kız kardeşimi, bacımı nasıl dağa kaldırıyorsun demedin mi?
Kendisi için söylemiyor bunu, başkaları için söylüyor.
Demedim. Denk gelmedik hiç.
Hayır.
Ben bunu ben bunu e, İsa'yla İsa'yla İsa aracılığıyla Arif'i kıstırmayı düşündüm. Çünkü bu konu ne nasıl bir şekilde böyle biz Arif'le karşı karşıya gelsek olay büyüyecekti.
Niye İsa aracılığıyla soruyorsun?
Ne
Bir dakika, neden İsa? Senin kız kardeşin direkt onunla ilgili bir durum.
İsa İsa hayır İnci Hanım yanlış anladınız. İsa aracılığı derken İsa ile İsa'nı İsa'yı arattırıyorum ki Arif'i yani e, çağıttıracağım, bir yere bekleteceğim yani onun yanına gideceğim. Ama onunla da görüşmüyor.
Ahmet, Ahmet Arif'le senin aran çok iyiymiş.
Onun yanına da gitmiyor. Açmıyor telefonunu.
Birlikte vakit geçirirmişsiniz. Sonra aranız ne zaman bozuldu?
Ha, hayır ya, benim Arif'le aram nasıl iyi olabilir ki? Ben Arif'i Hacı Veli'nin sayesinde tanıdım. Daha normalde ben Arif'in kim olduğunu bilmezdim yani.
Arif senden kaçıyor mu?
Ama birlikte vakit
Ahmet, ah.
Kaçıyor, evet kaçıyor.
geçiriyormuşsunuz.
Yolda karşı karşıya gelsek yolu...
Arif, Arif senden kaçıyor mu? Senden kaçıyor. Bir saniye, bir saniye. Neden senden kaçıyor? Senden korkuyor mu?
İşte.
Ya şimdi korkuyor veyahut da korkmuyor değil. Yanınızda oturan Hasan da aynı. Bu cene, şeyden sonra, cenazeden sonra hangi birisi benimle muhatap olmuş? Hangi birisi bizim ailemizle muhatap
Hayır, senden senden
Ahmet, konu o
olmuş?
neden senden
değil.
Hiçbiri konuşmuyor ki.
neden kaçıyor?
Arif, evet.
Senden neden kaçıyor Arif?
Arif niye yolunu değiştiriyor Ahmet, seni görünce?
Ne bileyim abi, onu Arif'e sormak lazım. Bir yakalayabilsek.
Ahmet peki
Ya yeri belli, yurdu belli. Bu Arif çok mu korkunç bir adam? Yani siz mi korkuyorsunuz artık onu soracağım. Çünkü medeni bir şekilde oturup ya böyle kız kardeşimi daha kaldırmak istiyorlarmış. Kim bunlar? Tedbir alalım diye sormanız doğal bir şey. Yani kavga unsuru değil bu.
Şimdi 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 bu kız kardeşimi daha kaldırmak isteyen adamla nasıl medeni bir şekilde konuşurum ben?
E, konuşmak zorundasınız çünkü medeni bir ülkede yaşadığımızı düşünüyoruz. E, siz normal bir şekilde soracaksınız.
e,
O size ne cevap verecek bakalım.
Ha, medeni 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 bir şekilde davrandığı için ben de medeni bir şekilde mi konuşayım bununla yani?
Peki bu Arif'in, Ahmet, Ahmet, Ahmet,
Bunu anladığı dil medeni bir dil olsaydı zaten onu ablama değil gelir bana söylerdi.
Arif'in daha önce bir sabıkası var mı? Bildiğim bir eylemi, vukuatı var mı? Benzer bir yaralama başka bir şekilde Hacı Veli'den önce.
Ya şimdi Arif'le Arif'le çok sıkı bir muhabbetim yok ama ara ara böyle İsa, ben zaten İsa falan olmayınca biz bir türlü denk gelmezdik bununla yani. Arif'le doğru düzgün öyle bir muhabbetimiz yok.
Ahmet peki onlar görüşüyorlar mı?
Ya da bağ sularken denk gelir.
Ahmet, Ahmet, Arif, Suat, Ahmet, İsa, Hacı Veli bir grup arkadaş birlikte gezerler dedi bize herkes.
Efendim?
Senin şimdi Arif'le aran açık, seni görünce yolunu değiştiriyor niyeyse. Bunu söylüyorsun. Peki diğerleri görüşmeye devam ediyor mu? İşte İsa, Mustafa, Suat.
Hayır. Benim arkadaş grubumdan kimseyle görüşmüyorlar. Hayır hayır.
Onlar birbiriyle görüşüyorlar mı?
Ha, şimdi köy tarafını bilmiyorum. Mustafa'dır, Arif'tir.
Onlar birbiri... Ahmet.
Mustafa'dır, Arif'tir görüşüyordur. Onları bilmem.
Ahmet e, sen görüşmüyorsun ama Mustafa, İsa, Suat, onlar Arif birbiriyle görüşmeye devam ediyor mu bunlardan kimse?
Hayır.
Hiçbiri görüşmüyor mu Arif?
Ben ne diyorum? Benim arkadaş grubum olan Buldan'dan İsa, bunlarla hiçbiriyle görüşmüyorlar. Hiçbir şekilde görüşmüyorlar.
Mesela Mustafa ile Arif görüşüyor mu? Tek tek soracağım.
Onu bilmiyorum. Onun neticede akrabalar görüşüyorlardır illa.
Sizin aranız ne zaman açıldı onlarla?
Benim aram hiç açılmadı ki onlarla. Benim onlarla bir husumetim yok, sorunum yok yani. Adamlar kendi kendilerine konuşmadılar bizi.
Ya görünce yolunu değiştiriyor Arif'le.
Cenazeyi defnettik. Ablamı buraya getirdiler. Ondan sonra hiç
Ondan sonra hiç görüşmedin mi onlarla sen?
görüşmedim. Yani bunlar yolda giderken Allah'ın selamını vermez oldu bunlar bize.
Peki niye? Sana niye selam vermiyorlar?
Vermiyorlar. İnci Hanım ne olduğunu biz de bilmiyoruz işte yani. Bu e, olay oldu.
Arif, şey Ahmet.
Ablamı getirdiler buraya bıraktılar. Gidiş o gidiş. Hadi hadi Arif'i, Mustafa'yı bunları anlarım. Bunun anası babası da konuşmuyor bize ya.
Şimdi o ayrı bir konu, aile arasında onlar da yaşa ama beş yıldır, beş yıl önce işlendi ya bu cinayet. Sen beş yıldır sonrasında duyduklarınla beraber bu arkadaşlarının hiçbiriyle bu konuyu konuşmadın mı?
Evet.
Hiç bu fırsatı bulamadın mı?
Ya biz, ben kendi arkadaşlarımla bu konu üzerinde her gün istişare yapıyoruz ama elimizden bir şey gelmiyor ki.
Ha? İsyan et kim?
Aklımıza ne geliyor? Ne bileyim.
Kim mesela onlar? Kendi arkadaşım dedi.
Bir aklımıza herhangi bir şey.
Ya İsa, Ali, Suat, bunlarla hep konuştuk biz bunları.
İsa ve Suat zaten işte Suat,
Yani aklımıza ne gelirse gittik jandarmaya söyledik.
O İsa'nın, Suat'ın falan şüphelendiği kişiler var mı?
Suat
Veya bildiği böyle bir takım karanlık olaylar?
aslında hiç o cevap vermeden hocam ben İsa'nın anlattıklarını direkt yayınlayalım,
Tamam.
Ya herkes, herkesin, herkesin konuştuğu.
izleyelim, ondan sonra konuşalım. İsa'nın anlattıklarını dinleyelim. Eşinin yakın arkadaşları kimler?
Efendim? Arif var, İsa, ondan sonra Suat, ne bileyim yani var kendi çevresine göre kahvede çıktı, onlarla konuşurdu.
Ekibimiz cinayete kurban giden Hacı Veli'nin arkadaş grubundaki İsa ile görüştü. İsa, Hacı Veli ve Arif arasındaki ilişki hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu.
İsa Bey, siz Hacı Veli ile kaç yıldır arkadaştınız?
Abi e, bir beş yıl var yani ölmeden önce, bir beş yıldır beri. Yani Ahmet vesilesiyle tanıştık zaten. Daha önce tanımıyordum Hacı Veli'yi. Bayağı bir hani arkadaşlık ilişkimiz vardı yani. İyiydik.
Çok sık görüşür müydünüz?
Abi yani bazen her gün, bazen iki günde bir.
Öldürüldüğünü ne zaman öğrendiniz?
Pazar günü akşam Buldan'a geldim. Pazartesi günü sabah saat yedide öldüğünü haber aldım.
Peki daha önce e, iki saldırıya daha uğradı Hacı Veli. Bununla ilgili sizin hiç konuştu mu?
Şimdi, şimdi ilk saldırıyı duyduk.
Bir şey söylenildi mi?
Gitti hatta başı sar, sarılıydı. Ben vardım yani hastaneye falan gitmiş gelmişti. Bağda su suluyorduk. Avcılar işte kazayla kafama saçma geldi falan dedi. Ya abi dedik biz yani bu hani pek avcı işi değil yani güpegündüz bağın içinde dedim. Avcının ne işi var falan dedim ben. Hani var mı bir düşmanın şeyin falan, hani bir şey varsa söyle. Konunun üzerini kapatıyor. Biz açtıkça o kapatıyordu sürekli.
Zehirlenme olayı nasıl yaşandı?
Yedi kokoreçten zehirlendiğine yönelik iddia var. Bununla ilgili size bir şey söyledi mi?
Evet biliyorum. Şimdi abi o gün e, olayın birebir şahidi benim. E, inşaatçıyım kendim. İnşaatta çalışıyorum. Arif beni aradı. İsa koş dedi, Hacı Veli zehirlendi. Çabuk yetişti. Arif başındaydı. Motosikletle gelmişler. Hacı Veli berbat yani kusmuştu böyle. Hatta kıpkırmızı böyle şalgam içmişler herhalde. Kusmuştu ama Hacı Veli çok kötüydü. Arif'te bir şey yoktu. Arif ayaktaydı yani. Ne oldu dedim ben, böyle böyle kokoreç yedik dedi. Zehirlendik. Ben Hacı Veli'yi aldım arabaya kattım. Arif arkamızdan gelmedi. O motorla aşağı ters yöne döndü. Hastaneye götürdüm. İşte hem doktor sordu ne oldu dedim, böyle böyle abi dedim. Kokoreç yemişler zehirlenmişler dedim. Hemen yatırdı, e, serum falan bağladı. on dakika sonra Arif geldi. Abi dedim bu da zehirlenmiş. Beraberlermiş. Beraber yemişler dedim ben. Öyle deyince doktor dedi o zaman adli vaka bu dedi, polis çağıracağım dedi. Neyse ikisi yattı, serumu bağladılar. E, polisler geldi.
Kokoreci Arif yaptırdı.
Sanayiye geliyorlar. Arif kokoreç yaptırıyor. Buldanın çıkışında bir tane çınar ağacı vardı. Orada hani e, masa falan var. Orada kokoreci yiyorlar. Orada mezarın altından buradan geliyorlar. Yukarı benzin almaya çıkıyorlar. Zehirleniyor. Sonra ben polis dedi bana hadi yedikleri yere git dedi. Hani parça inceletmek için laboratuvara gönderelim gibisiyle. Ben gittim hiçbir, hiçbir şey bulamadım orada. Hatta Hacı Veli dedi yarısını attım dedi. Arif de dedi yarısını attık dedi. Sonra geri geldim. E, bu ifademi karakola anlattım Hacı Veli öldüğü zaman. Arif'le bunlar iyiler. Yani mesela yan yana geldiğimizde iyiler yani. Muhabbetleri iyi. Ama ayrıldıkları zaman tabii e, işte Arif şöyle, Arif böyle derdi mesela Hacı Veli. Hacı Veli yokken yanımda, Arif varken Arif işte Hacı Veli böyle, Hacı Veli şöyle. Yani sürekli birbirlerinin arkasından konuşurlardı yani.
Hacı Veli kasten mi zehirlendi?